İlker merhaba.
Merhaba.
Kuş sesleri hakkında ne düşünüyorsun?
Kuş sesleri hakkında ne düşünüyorum? Çok huzur verici. Ağacın altındayız, gölgede. Kuş sesleri, huzur. Çayıra çimene yayılmışız. Çok güzel. Gerçekten. Yani sırf bunun için bile köye göç edilir. Edilir yani. Gelinir buraya.
Çeşit çeşit.
Evet, duyuyorsun. Belki de bize diyorlar ki susun da biraz kuşları dinleyelim.
Belki de.
O zaman dinleyelim. Arkadaşlar merhaba. Bugün köydeyiz. Eşim şu an saçını başını düzeltiyor.
Evet, video açıldıysa hemen.
Bugün bahçedeyiz. Sadece öyle takılıyoruz. Ee, şu anda bir şey yapmıyoruz aslında.
Aslında hiçbir şey yapmıyor gibi görünürken bile şehirde olduğundan çok daha farklı şey yapıyoruz bence.
Tabii bu şeyin de verdiği bir rahatlık var. Ev bizim değil. <laughs> Yemek hazırlama derdi yok. Hayvan bakma derdi yok. Bunların hiçbiri...
Bütün bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz ama.
Ha evet, bunların şu an derdi yok ama yardımcı olmaya, işte şu köy stajını yapmaya çalışıyoruz. Bunu yapmaya çalışırken de illaki ufak tefek bizim de yorulduğumuz şeyler oluyor. Şimdi mesela bu akşamüstü yine herhalde bir tarlaya gideceğiz babamla. Bir şeyler yapacağız.
Onlar şu an kabakların altını çapalıyorlar.
Aynen.
Biz aslında bu işe bugün geç kaldık. Normal şartlarda bizim erken kalkıp mandalara bakıp oradan tarlaya geçmemiz gerekiyordu ama biz bunu yapamadık.
Ee, çok geç yattığımız için.
Yani anın tadını çıkartmak istiyoruz sanırım.
Hava da çok güzel. Hafif de bir rüzgar var. Ağacın altındayız. Kitap okuyoruz, müzik dinliyoruz. Huzur ya gerçekten. Köy gerçekten tam bir huzur. E, tabii ki iş hayatının stresi çok yoruyor insanı. Biz de böyle fırsat buldukça işte köye atıyoruz kendimizi. Bu e, ilerleyen dönemdeki amacımız da zaten köye bir ev yapıp yerleşmek. Tabii biz bu uyuşuklukla <laughs> nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Çünkü zor. E, babamlar sabah saat beşte altıda kalkıp hayvanlara gidiyorlar. Onların sağım işleri var. Bir de onlar da inek gibi makineye bağlayıp sağabilecekleri inek değil yani hayvanlar aslında manda var. Manda da e, makineye bağlanmak istemiyor. Yani tamamen elle sağılıyor. Bu yüzden babamlar sabah erkenden gidiyorlar, hayvanları sağmaya başlıyorlar. E, umarım bir gün onu da göstereceğiz size.
Evet.
Yani biz <laughs> o saatte uyanıp da gidebilirsek ahıra İnşallah sağımı da göstereceğiz bir gün.
<laughs> Uyanabilirsek erken.
Şimdilik sadece tarla, bahçe, bunlarla ilgileniyoruz.
Çok huzurlu. Yani huzurdan konuşamamak.
Aynen şu an <laughs>
Buraya geldiğimizden beri çok konuşmuyorum, farkında mısın?
yok, farkında değilim. Genel olarak yine konuş.
Bence çok konuşmuyorum. Bence bu benim normal konuşma şeyim değil ama.
Önce konuşuyorsun da.
Değil bence.
Neyse. Ee, eve gidince yine benim başımın etini yiyecek.
Çünkü burada özgür olabildiğimiz alan çok diye düşünüyorum. Bir de şehirdeki evimizde otururken hiçbir şey yapmıyorum dediğimde gerçekten hiçbir şey yapmamak o. Yani sadece televizyon açıp ya da bazen televizyonu bile kapatıp böyle sadece koltuğa, halıya falan dalmak, yani bahsettiğim şey. Gerçekten hiçbir şey yapmamak, o kadar canını sıkılmak her şeyden.
Sen niye mastar haline konuşuyorsun? <laughs> Bir zaman yok.
Bu şekilde şeyler yapmak hani.
Öyle gelmek. Ben var gelmek.
Neyse İlker, dağıtma, sözcüklerimi bozma, tamam.
Buralarda yatmak. Tamam neyse bozmuyorum.
Ee, cümlelerimi. Hiçbir şey yapmıyorum dediğimiz anda bile çıkıp şurada sallanıyoruz. Temiz oksijen çekiyoruz içimize, hareket ediyoruz, bahçeyi oradan oraya yürüyoruz.
Temiz oksijen mi çekiyoruz içimize?
Of İlker.
<laughs> Neyse arkadaşlar, sonuç olarak alışkın olmadığımız bir hayatın içerisindeyiz. Köy hayatının içerisindeyiz. Ee, ya bizi temiz hava çarptı, böyle sarhoş gibiyiz. Ya da bilmiyorum artık. Bir şeyler oluyor ama burası çok güzel, çok huzurlu. Mümkün olduğunca da artık köye kaçmaya çalışacağım. Daha doğrusu çalışacağız.
İlk amacımız buraya bir havuz yaptırmak.
Yani buraya havuz yaptı. Ya biz galiba yavaş yavaş iç güveysi oluyorum. <laughs> Hani köy hayatından ziyade galiba iç güveysi olmaya doğru ilerliyor iş.
<laughs>
Çok tehlikeli boyutlara ulaştı. <laughs> Çünkü çok rahat bir hayat. Yani bir sürü beni çok seviyorlar.
İlker damat olduğu için çok iyi.
Gerçekten. <laughs>
İlker de bundan çok mutlu oluyor sanırım.
Evet, tabii ki de mutlu oluyorum. O yüzden zaten geliyorum ya sürekli. Ya mutluyum. Mutlu olduğum yere, insan mutlu olduğu yere gitmez mi? İşte gidiyorum ben de, mutlu olduğum yerdeyim.
Okey.
Sonuç olarak bu akşam yine bir tarla gezisi var herhalde.
Evet. Mandalara da bakacağız.
Ee, eğer ki tarla gezisi yaparsak, yine çekersek bu videoya eklemiş olacağız. Muhtemelen de bu bizim ikinci videomuz olur herhalde.
Evet.
İkinci videomuzu da böyle bu şekilde e, rastgele bir konuşmayla açmış olalım. Herhangi bir hazırlığımız yok. Konuşuyoruz yani. O zaman yavaştan vedalaşalım. Bizi izlemeye devam edin. Ee, umarım güzel yerlere gider videolar. Evet, yarın öbür gün hep birlikte belki böyle bir bahçede bir gün mangal yapacağız. Bilemiyoruz yani. Şanslı kişilerle. <laughs> Belki bir çekiliş yapacağız. Mangal çekilişi. Böyle bir çekiliş olmamıştır herhalde. Bu zamana kadar YouTube'da.
Olmamıştı.
Takipçilerime mangal ısmarlıyor.
Aynen.
<laughs> Mangal.
Tatile falan yollanılır, ne bileyim.
Yani telefon çekilişi, şu çekiliş falan yok, öyle bir şey yok. Burada ya mangal çekilişi olur ya başka bir şey olur. Yani bahçelik bir iş olur. Neyse vedalaşalım. Artık vedalaşamıyoruz da.
Evet. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Üçüncü videoda umarım görüşürüz.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bye.
Leyleği havada gördüm. Leyleği havada gördüm. Evet. Aa, süper.
Şimdi erik toplamaya geldik. Eriğe dalan var burada.
Bahçe şeyi.
Nasıl değil mi?
İnşallah.
Çok güzel erikler var şu anda.
Güzel. Mesela şu an dengede duruyorum. Çoğunlukla tutunmuyorum diyebilirim.
Bence yeter bu kadar.
Ay yetmez, kalabalığız.
Eriğin faydalarını anlatsana bize Seda.
Erik yani kompostosu falan yapılıyor.
Kompostosu yapılıyormuş. Evet, başka? Meyve şekeri mi?
Yani eriğin net bir şekilde şuna buna faydası var diye bir şey bilmiyorum. Ama kırmızı erik, kırmızı meyveler gibi kan yapar biliyorsunuz ki. E bu eriklerimiz de zaten belli bir zamandan sonra kırmızıya dönerek kompostoluk hale gelir ve bize kan yapıcı özellikler kazandırabilir.
Hı? Seda'dan değişik bilgiler.
Alın.
Yeter bu kadar ya.
Güzel erikler var bir tane. Görünüyor.
Yavaş at, patlatıyorsun.
Pardon. Ne kadar güzel dalından bir şeyi toplamak, koparmak. Şimdi bize bu besini veriyor, görüyor musun? Koparsın hadi. Dökmeyin, dikkat edin. Acımayın, ne görüyorsanız alın. <laughs> Ay çok güzel.
Göremiyorum.
Bu erikleri ayrı koyalım.
Var mı daha?
Var.
Nerede var?
İşte oralarda.
Ben göremiyorum.
Kimin cebinde var? Erik.
Benim cebimde var.
<laughs>
Sen mi attın?
Hayır asla, yemin ederim.
Biz burada çalışırken sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bize böcek mi atıyorsun?
Hayır, az önce.
Böcek atıyorsun. Çıkabilir miyim sizce?
Kızlar hadi biz de burayı bitirelim.
Ağaç üzerine sadece. Aa süper.
Ah, bacağıma kramp girdi.
Oo dalın çok iyi. Bak bak solda, sola doğru. Bak bak sola ya.
Rab İlker bak hemen elinin altında da var, bak şurada hemen. Onu da al.
Ha, gör.
Acıma. Bak kafanın hemen üstünde. O elini ite, ittir.
Çaprazda bak. E, o elinin köşe çaprazında az önce aldığın yer.
İttir bak şurada.
Sakin.
Bak biraz aşağı ver kendini. Bak şurada. Yukarı çık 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 daha çık çık.
Burada mı?
Aşağı in. Bak o çaprazda.
Ha şurada.
Heh, aynen.
İlker hemen onun üst çaprazında da var bak.
Tamam, tek tek tarif etmenize gerek yok.
Aynen.
Konum bildirmenize gerek yok. Yani ne görürsem alıyorum işte. Ah. Aa, kuş yuvası var burada.
Aa,
Ama içinde kuş yok.
Nerede? Aa evet.
Arkadaşlar hemen şurada kuş yuvasını görüyorsunuz. İçinde bir yumurta mumurta bir şey yok ama şöyle erikleri de göstereyim size.
Bak şurada çok büyük bir
Çok fena. Ne yapayım? İneyim mi? Yeter mi bu kadar erik?
Erik yeter ama
Sence inebileceğim mi?
çok yüksek bir ağaçta değilsin aslında ama küçük akan bir dere de var çünkü. Sinem, Sinem yardım et.
İndim sonunda. Erikleri de göster.
Cebinin içinde erikler. Evet işte erikler. Burası da bostanımız.
Şurada bir Land Rover var. Yadigar. Harika görünüyor. Şimdi mandalara doğru gidiyoruz.
İnanmıyorum, tertemiz olmuş. Bunu sabah biz yapmalıydık.
Bunu mu sabah biz yapmalıydık?
Bu arada koku efsane. Siz duyamasanız da. Sakin. Biliyorum beni tanımıyorsunuz yeterince ama inanın hiç ürkütücü bir şey yok. Sadece sohbet edeceğiz. Ve ben daha sonra buradan ayrılacağım. Sakin ol. Sakin. Beni korkutursan ben de korkutmak zorunda kalırım. Beni korkutursanız. <laughs> Korkacak bir şey yok da bir an...
Evet, köy stajı mandalarla <laughs> devam ediyor.
Ve bir de horoz.
Gençler ne yapıyorsunuz? He? Çok öyle size şey yapmayın bak.
Seninki erkek sesi. İlker zincire bağlı o.
Hey!
Seninki erkek sesi korkmaz o kadar.
Ne korkmaz? Kim korkmaz?
Yani alışkınlardır demek istiyorum.
Be! Ya gel. O bak bu çok sakat ya. Bu böyle her an kafayı, kafayı uzatacakmış gibi geliyor.
Bu hiç sakat değil. Bu kafa çıkartmıyor bile o. Hadi gel birlikte gidelim o zaman yavaş yavaş gel.
Nereye kadar gelebiliyorlar ona bir emin olsam.
Gelemezler daha.
Gerçekten gelemezler. Oradan nasıl geçirecek boyunlarını?
Ama aniden bir şey yapabilirler.
Onlar senden korktuğu için öyle yapıyor.
Korkma. Şu an bak onlara dönük dur. Gerçekten korkulacak bir şey yok bak. Hepsi çok komik komik sana bakıyorlar.
Neyse şimdi başlangıç için içlerinde esas delikanlı bak orada geziniyor bak.
Aa.
Bak nasıl delikanlı delikanlı geziniyor orada. Ne dolandırıyorsunuz horozu burada?
Mekanın sahibi.
Ona hiçbir şey demiyorlar gerçekten. Manda bağırışı duymayanlara. Nasıl rahatsız ettik hayvanları şu an?
Evet, huzursuz ettik hayvanları ya. Biz doğaya hiç uygun insanlar değiliz bence. Bence köy hayatına da uygun değiliz de. İşte köy stajı. Daha henüz bir şey yapmadık tabii burada. Bak babamlar sabah gelmişler, çalışmışlar. Biz o sırada uyuyorduk tabii ki. Uyuduğumuz için hiçbir şey yapamadık ama şimdi işte bu kadar yakınlarına girebiliyoruz, yaklaşabiliyoruz.
Gerçekten şu horozu takdir ediyorum ya. Çok değil, hatta bana bile saldıracakmış gibi bir hali var bunun. Bak. Başlarında çavuş gibi gidip geliyor böyle. Ne haber?
Tamam, sizi bu kadar huzursuz ettiğimiz için özür dileriz. Bir kere dilinizi su kabınıza bastırın da bari nasıl su içtiğinizi görsünler. Hadi su için. Şu çok agresif. Şu bak.
Hmm.
Şu. Hatta o ikisi genel olarak çok tosun paşa durmuyorlar mı?
Evet. Çok böyle saldıracakmış gibi bir halleri var.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Hadi biraz daha devam et git.
Şş, hayırdır? Hayırdır? Bak bak bana kafa tutacak ha. Bana. Kendine gel. Sakin olalım. Anlaşma imzalayalım. Ne dersin? Sakin ol. Oturun benimle birlikte. Otur. Sakince. Şunun bakışlar çok değişik. Hem korkuyor gibi hem çıldırıyor gibi.
Aynen.
Ama bu yet- yer az sonra dalacak gibi. Aa merhaba. Ufaklık varmış orada.
Aa, bak arkada ufaklık var bir tane.
Aa burada ufaklıklar. Aa onlar salık mı? Yok daha. Neyse çıkalım.
<laughs>
Aa. Rabia beni bekle. Gidemezsin, bensiz gidemezsin. Nerede? Bir dakika, böyle koşamayız. E, hepiniz kendinizi kurtardınız çakallar. İlker en başta da sen. Onu buraya getirmen gerekiyor. Beni de alman gerekiyor buraya geri gelip.
Kapıyı kapat.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gel gel, bir şey yok, gel.
Nerede ki?
Yok, yukarıda tavan arasında.
Şaka yapıyorsun. Oradan o hayvanların içine düşerse ne olacak?
Gel sen gel.
Yani korkutup da hayvanı oraya çıkarttınız ve o şu an diğer mandaların içine düşecek belki de.
Düşmez düşmez gel.
Mama boruları duruyor yerde, elle suluyor.
Aslında damlama borularımız da
Damlama borularını
Hazır ama.
geldi.
hemen harekete geçirmemiz lazım.
Hemen yarın harekete geçebiliriz baba.
Düğmeyi açacaksın, o kadar yani.
Yarın sadece bostanla mı, burayla mı ilgileneceğiz? Yoksa bir sonraki görevimiz bu mu?
Yarın kabağa gideceğiz. Yarın kabağa gideceğiz.
Yarın yine kabak mı?
Kabak.
Kabak.
Kabak bu defa.
Kabakları kazacağız.
Etrafı kazılacak. Şimdi biz bu
Traktörle mi baba?
Aha.
ilaçlama olarak ne kullanıyoruz?
Traktör ederken elle kazacağız.
Ve bu bitkimiz nedir baba?
Bu bitkimiz patlıcan, biber, domates.
Biber mi? Peki neyle koruyoruz? Bitkilere ilaç veriyor muyuz?
Şimdiye kadar vermedik. Ama bundan sonra ne yapacağız bilmiyorum.
Yani Arap sabunu gibi bir şeyler denedik mi hiç? Arap sabunu gibi bir şeyler kullanabiliyorlarmış.
Arap sabunu, kül.
Kül kullanan da var.
Evet. Tarçın kullanıyorlar, kül kullanıyorlar, kireç kullanıyorlar. Her türlü şey yapıyorlar.
Aslında tamamen doğalı olabilir ama bir yerden sonra insan da uğraşamıyor herhalde.
Ya doğal seçilebilir, doğalı yapmak lazım. Çok zor değil aslında. Biraz vaktin oldu mu?
Biraz yoğunuz da.
Bunlar ne şimdi baba? Bunlar
Bunlar, bunlar e, sivri biber, kandıra biberi.
sivri biber.
Yanındakiler taze fasulye, erik.
Şunlar taze fasulyeler.
Şu ileridekiler domates. Domateslerim çiçek açtı.
Oo.
Bak yakına git, çiçek var. Daha ileridekilerde çiçek var. Sarı sarı çiçekleri var.
Domatesler çiçek açmış.
Onları şişenin içine dikmiştim. Çok erken diktim onları.
Bak, domatesler çiçek açmış. Babamın bostanı.
Şuralardaki şişelerin içine diktim onları. Şişenin altını kesiyorum, üstüne geçiriyorum. O zaman soğuktan etkilenmiyor. Erken yetişti onlar.
Burada böyle fasulyeler.
Dolma biber, kandıra biberi, köylü biberi hepsi var sırayla. En güzeli de kandıra ile köylü biberi.
Kandıra biberini çok seviyorum ben ya.
Kandıra biberi ama şeyli, köylü biberi de çok güzel.
Yiyince böyle çıtır çıtır güzel gidiyor.
Çok etli. Kızartması falan çok güzel oluyor. Yemeğe doyamıyorsun.
Bunlar ne baba?
Bunlar en kenardakiler salatalık, sana yakınlar.
Hmm.
Onun yanındakiler sakız kabağı. Sonrakiler fasulye, daha sonrakiler de bamya. Küçücükler olanlar bamya.
Geçen sene bayağı bir bamya yedik ama.
Bak şunlar bamya, şu küçük olanlar.
Hmm. O zaman yavaştan iftara doğru geçelim baba.
Tamam, siz geçin.
Arka tarafta da bir şeyler oluyor. Oraya da bir bakalım. Evet, biz bu akşam Murat amcaya misafiriz. Evet. Ömer'le birlikteyiz.
Şunu biraz yakayım da.
Bu akşam iftarda Murat amcanın davetlisiyiz.
Biraz.
Oh maşallah.
Geç kaldık. Ateşi o yüzden gecikiyoruz.
Olsun. Bir çorba içsek yeter ya.
Aynen. Ben size yetiştiririm.
Hayır, ben çok açım.
<laughs>
Şey, etler burada.